Instagram SEO nedir? Erişimimizi arttırmak için neden anahtar kelimeler seçmeliyiz? Bu videoda bunu anlatıyorum. Öncelikle SEO ne demek? Bu ithal kelimeyi bir Türkçe'ye çevirelim. SEO demek arama motoru optimizasyonu. İngilizcesi Search Engine Optimization. Şimdi arama motoru optimizasyonu demek de biraz çok yabancı kaçıyor. Arama motoru dediği nokta şu. Arama yaptığımız yeri biliyorsunuz. Instagram keşfette arama yapıyoruz. Motor kısmında arka planda bir sistem çalışıyor. Sizin için aradığınız kelimelerle ilgili içerikleri karşınıza çıkartıyor. Optimizasyon dediğimiz şey de bu aranan kelimelerde insanların karşısına çıkmak için yaptığımız değişikliklere de iyileştirmelere de optimizasyon diyoruz. Yani o kelimenin tam olarak çevirisi bu. Çeviriyi yaptıktan sonra bile yine açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. O yüzden iyi bir çeviri değil. Siz arama motoru optimizasyonu olarak bilebilirsiniz. Çok da bir şey değişmeyecektir. Herkes bunu bilir. Şimdi arama motoru dediğimiz zaman ilk akla gelen isim Google. Google da aslında bir arama motorudur. Hatta YouTube'da bir arama motorudur. YouTube'da video ararız. Google'da bilgi ararız. Genellikle bunun için kullanılır. Yurt dışında Bing var. Farklı arama motorları var. Hatta Amazon bile arama motoru aslında. Ürünü nerede ararsın? Amazon'da ararsın. Mesela Amerika'da tüketici davranışları genelde böyledir. Ürünü Google'da aramazlar. Onlar direkt girer Amazon'a, Amazon'da ararlar. Onlar için arama motoru farklıdır. Biz yine Google üzerinden düşünelim. Google'da mesela bir arama yapıyorsunuz. Size ne çıkartıyor? Haberleri çıkartıyor, görselleri çıkartıyor, videoları çıkartıyor, makaleleri karşınıza çıkartıyor. Google'ın yelpazesi daha geniş çünkü tam olarak bir arama motoru. Fakat Instagram'da bu biraz farklı. Çünkü biz Instagram'da ne görüyoruz genellikle? Fotoğraf ve videolar. Yani bunun dışında makale görüyor muyuz? Ancak bir fotoğrafın altında bir açıklama kısmında görebiliriz. O da çok da uzun olmuyor. Şimdi biz Instagram'dan bahsedelim. Instagram'ın şu anki durumuna göre yorum yaparsak karşımıza hep fotoğraf ve videolar çıkacak. Örneğin makarna diye arama yaptınız. Karşınıza makarna videoları ve makarna fotoğrafları çıkacak. Instagram'ın arama motoru özelliği tamamen bu şekilde çalışıyor. Bu en çok kimin işine yarayacak? Yerel işletmelerin işine yarayacak. Eğer işletmeniz arama yapan kişinin lokasyonuna yakın bir noktadaysa, siz de atıyorum bir restoransınız ve makarna varsa menünüzde, birisi makarna diye aradığında siz en başta çıkabileceksiniz. Ve yakında arama bölümünde reklamlar görebiliriz. Çünkü bu biraz oraya doğru gidiyor. Eğer siz de bir işletmeyseniz, yerel bir işletme ve insanlar aramalarda sizin paylaşımlarınızla ilgili, sizin sattığınız ürünlerle ilgili aramalar yapıyorsa bu noktada siz de reklam verebileceksiniz ve arama kısmında en üst sıralarda siz çıkabileceksiniz. Tabii bunu reklamla yapacağız. Bu benim öngörüm çünkü Google'da da böyle bir şey var. Google'da da üst sıralara çıkmak için reklam veriyoruz. Tahminen Instagram'a da aynısı gelecektir. Instagram'da biliyorsunuz gelirinin büyük bir çoğunluğunu reklamlardan elde ediyor. Şimdi 3,5 milyardan fazla insan kullanmaya başladı. Facebook, Instagram, WhatsApp ve Messenger'ı artık yani o kadar büyüdü ki şirket, dünyada insan kalmadı. Zaten birkaç ülkede bu sosyal medyalar yasak. Onun haricinde hemen hemen çoğu insana ulaştılar. Çoğu insan şu anda bu saydığım platformları kullanıyor. Bu yüzden yeni gelir elde etme yolları arıyor ve şu anda da geliri zaten düştü, cirosu düşüyor Instagram ve Facebook'un. Bu yüzden yeni reklam yöntemlerini araştırıyorlar ve deniyorlar bu şekilde. Büyük ihtimalle bu özellik de gelecektir.
Siz de eğer işletme sahibiyseniz ve lokal bir işletmeyseniz muhakkak bu reklam modeli geldiği zaman kaçırmayın, direkt kullanın. Çünkü ilk geldiğinde büyük ihtimalle rekabet olmayacaktır. Çoğu işletme orada reklam vermeyi bilmeyecektir. Farkında bile olmayacaktır onların reklam olduğundan. Orada siz reklam vererek öne geçebilirsiniz. Yerel işletme olmasanız bile bir arama kelimesinde en üst sıralarda çıkmak istiyorsanız büyük ihtimalle siz de reklam verebilir duruma geleceksiniz. Tabii şimdiden söyleyeyim, bu benim öngörüm. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama olursa çok güzel olur ve oraya doğru gidiyor gibi. Ve büyük ihtimalle de bu arama motoru optimizasyonu olayında da çok değişiklikler yapacaklardır. Daha fazla iyileştirmeler yapacaklardır. Asıl önemli olan soru şu. Şimdi biz arama motoru olarak Google'ı biliyorduk, YouTube'u biliyorduk. Instagram kendini nerede konumlandıracak? Asıl soru bu. Çünkü ben bir restoran aramak istediğimde şu an hala ilk aklıma gelen şey Google'da bunu aramak oluyor. Google haritalara giriyorum ve orada arama yapıyorum. İşte Instagram'ın bu algıyı öyle bir değiştirmesi gerekiyor ki artık biz restoran aradığımızda ya da farklı bir şey aradığımızda gidip Instagram arama kısmına yazalım. Bunu Instagram sağlayacak. Bu da biraz zaman alabilir ama çok güzel bir yere gideceğini düşünüyorum. Şimdi fiziksel mağazasınız veya değilsiniz fark etmez. Tamamen bir işletme olduğunuzu düşünelim veya içerik üreticisiniz. Her halükarda artık içeriklerinizde, fotoğraflarınızda ve videolarınızda ne gösteriyorsanız onunla ilgili kelime gruplarını açıklama kısmına yazmanız gerek. Böylece birisi bu kelimeleri aradığında ilk başlarda, ilk sıralarda çıkabilirsiniz ve buradan da organik bir erişim elde edebilirsiniz. Hem keşfette görünüyorduk artık hem de aramalarda görünmeye başlayacağız. Burada şunu sorabilirsiniz, o zaman hashtagler öldü mü? Hashtagler bitti mi? Hayır, hashtagler yine devam edecek. Instagram böyle bir açıklama yapmadı. Yani biz hashtagleri kaldırıyoruz demedi. Yine hashtagleri kullanabilirsiniz. Hashtagler de yine arama motoru optimizasyonuna yardımcı olan şeyler. O yüzden hem açıklama kısımlarında o anahtar kelimeleri geçireceğiz hem de hashtaglerde o anahtar kelimeleri kullanabiliriz. Peki bu anahtar kelimeleri nereden bulacağız? Nasıl seçeceğiz? Bunun için Google'u kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Örneğin Google'a geldim. Buraya kendi mesleğimle ilgili dijital pazarlama yazıyorum ve anahtar kelime araştırıyorum. Bakın karşıma ne çıktı? Dijital pazarlama nedir? Eğitimi, uzmanı, iş ilanları, uzmanı maaş, bölümü, ajansı. İşte bu tarz buna benzer popüler aramalar çıkıyor. Bu gördüğünüz aramalar Google'da daha önce aratılmış. Diyor ki Google, sen bunu arıyorsun ama şunları arıyor olabilirsin. Sana önceden getirdim bunları. Tahminen getiriyor tabii ki. Anlayın ki burada çıkan sonuçlar daha önce sıkça aranmış şeylerdir. Örneğin dijital pazarlama eğitimi, ben bunu Instagram profilime yazabilirim. Ve böylece Google'daki aramalardan veya Instagram içerisindeki aramalarda en üst sıralarda çıkarım. Büyük ihtimalle bu Google için de faydalı bir şey olur. Çünkü Google'da da arandığında benim Instagram sayfam çıkabilir. Şimdi içerik üretirken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Burada da bu kelimeleri geçirerek içerik üretirseniz büyük ihtimalle o içerikleriniz de artık arama motorlarında üst sıralarda çıkacaktır. Tabii biz burada ne üzerinden konuşuyoruz? Instagram'ın arama motoru üzerinden konuşuyoruz. Orada üst sıralarda çıkmanızı hedefliyoruz. Bunlar eğer Instagram'da da aranıyorsa İşte o zaman üst sıralarda çıkma şansınız artacak. İçeriklerinizde bu kelimeleri geçirirseniz yine aynı şekilde üst sıralarda yer alacaksınız demek. Kelimeler gösterdiğim gibi bu şekilde çalışıyor. Bir de algoritmanın videolarda, fotoğraflarda neler olduğunu anlayan bir yapay zekası var. Yani fotoğrafta diyelim ki yine makarna paylaştınız. O yapay zeka, algoritma fotoğrafta makarna olduğunu anlıyor. Şu an çok gelişmemiş olabilir ama ileride bu çok gelişmiş olacak. Bundan sonra da açıklamalarda yazmasak bile o algoritma fotoğraflardan algılayabilecek ama şu anda biz bunları açıklama kısmında yazmamız gerekiyor. Bu teknolojiye geçiş yaptık. Mümkün olduğunca da bu kelimeleri dikkatli bir şekilde seçerek, özenle seçerek kullanmaya dikkat edeceğiz. Bu teknoloji zaten zamanla daha da iyi bir hale gelecektir. Şimdi bundan sonra ne yapmalıyız? Instagram'ımızda ne gibi değişiklikler yapacağız? Neleri değiştireceğiz? Nelere dikkat edeceğiz? Biz sırasıyla bir bakalım. Toplamda 5 maddeden bahsedeceğim. Birinci maddemiz, paylaştığımız tüm gönderilerde dikkatli bir şekilde anahtar kelimeleri seçiyoruz ve gönderilerin altına yazacağımız açıklamada bu anahtar kelimeleri geçirmeye dikkat ediyoruz. Bu sayede aramalarda öne çıkıyoruz ve erişimimiz artmış oluyor. İkinci maddemiz, hashtag seçerken de yine bu kelimeleri hashtag olarak kullanabilirsiniz. Şimdi yukarıda bir tane kart çıkacak. Ayrıca hashtagleri nasıl seçeceğinizi, hashtag stratejinizi nasıl belirleyeceğinizi bu videoyu izleyerek de öğrenebilirsiniz ve uygulayabilirsiniz. Instagram profilinizde kullanıcı adı kısmı, isim kısmı, biyografi kısmında muhakkak bu anahtar kelimelere yer verin ve böylece aramalarda daha üst sırada çıkacaksınızdır. Benim profilimde gördüğünüz gibi şurada ben dijital pazarlama terimine, kelime grubuna diyelim yer verdim ve dijital pazarlama diye arama yapıldığında bu kelimeye yer verdiğim için de benim üst sıralarda çıkma şansım artıyor. Aynısını kendi hesabınız için de uygulayabilirsiniz. Madde 4. Bu özellik eski bir özellikti. Şu anda yok ama ileride gelebilir diye şimdiden anlatayım. Eskiden hikayeler, paylaştığımız hikayeler keşfette de çıkıyordu. Tabi sonra Reels geldi. TikTok ortaya çıkınca işte Instagram TikTok'la rekabet etmek istediği için Reels'ı bu sefer öne çıkarmaya başladı. Hikayeleri keşfetten çıkarttı. Belki ilerleyen dönemlerde bu geri gelebilir. Bu geri geldiği zaman hikayelerinizde de yine o anahtar kelimeleri kullanabilirsiniz kelime kelime. Böylece yine arama yapıldığında hikayeleriniz de öne çıkacaktır. Unutmayın, bu özellik henüz yok. İleride gelebilir. Gelirse yine bununla ilgili bir video çekerim. Ama şimdiden hazır olun. Madde 5. Hikayelerinizde ve gönderilerinizde her zaman konum paylaşın. Bu özellik eskiden vardı. Sonra kaldırdılar. Sonra SEO özelliğiyle birlikte yeniden aktifleştirildi. Hikayelere artık konum eklediğimiz zaman bir konumu aradığımızda ve o konuma gidip konumda neler oluyor diye haritadan baktığımız zaman o konumda paylaşılan hikayeler de görünmeye başladı ve böylece bir mekanda çektiğimiz hikayeyi, yemek fotoğrafını veya manzara fotoğrafını konum ekleyerek daha fazla insana ulaştırabiliyoruz. Hatta haritalara gittiğinizde böyle bölge bölge tıklayıp bu bölgede hangi hikaye paylaşılmış, bu restoranda hangi hikaye paylaşılmış, bu sahilde hangi hikaye paylaşılmış, bunların hepsini görebiliyoruz ve o bölge hakkında daha fazla bilgi, fikir elde edebiliyoruz. Ve bu 5 maddeye de dikkat ederek Instagram'da aramalarda üst sıralarda çıkmaya başlayabilirsiniz. Bu bilgiler sizin için yardımcı olacaktır.
Bu videoluk da bu kadar. Eğer Instagram SEO ile ilgili, arama motoru optimizasyonu ile ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.